Trüfel salam, trüf salam. Burada mantıya benzer bir şeyler var. Ravioli 100 gram 5.90. 100 gramı fonta 4.90. Pecorino 5.50.
Bak zeytinler şeyler.
Troçken. Ha, bu ne? Şu şey biber domates kurusu mu?
Domates kurusu.
Domates kurusunun 100 gramı 3.90. Bunlar Scamorza. Ne olduğu hakkında bilgimiz yok.
Yaprak sarması var.
Hangisi?
Orada en altta.
Bakalım, bunlar da 100 gramı 4.50. Yeşil zeytin, siyah zeytinler.
İçi boş var mı? Gel.
Bunlar da böyle. Güzel. Yaprak sarması 100 gramı 4.90. Aa, evet. Yaprak sarmasına bakar mısın? Yani bu sarmayı yapan kız evde kalmış. <laughs> Bu halıyı dokuyan kör olmuş diyor ya. Yani bu ne ya, kalem gibi olması lazım. Olmaz. Burada neler var?
Ben çok güzel sararım.
Ekmekler var, çeşitleri var.
Değil mi?
Ha?
Ben çok güzel sararım.
Ben de çok güzel sararım.
<laughs>
Ben de evde kalmam. Ekmeklerimiz burada. Spezialitaten gibi bir şey.
Yani
Bilmiyorum yani ne olduğunu hakkında hiçbir bilgim yok ama mantarlar, yemekler, sıcak yemekler falan var burada.
mantarlar falan var herhalde.
Nuden.
Ravioli.
Yani makarna falan veriyorlar ya Allah aşkına. Ben doymam doymam, makarnayla doymam. Burada bir amcamız var. Bu da modern seyyahlardan. Elinde asayla geziyor. Yeryüzünde asa ile.
Havuçları görüyor musun Mete?
Hangisi? Ha. Ha, kulaklarını koparmamış havuçların. Ha, sonra. Hot wraps. Hot wraps. Ne o?
Wrap, wrap,
Wraps mı?
wrap.
Ha.
Dürüm gibi.
Bizim şu Mete'nin yediği değil mi ya o?
Dürüm gibi işte, bilmiyorum şeyini de.
Burada da spagettiler, fondue, spagetti, hanfnüsse. Ne olduğu hakkında bilgim yok ama bakacağız. Burada yine şeyler. Ne bunlar? Ay ne kadar pis kokuyor.
Aa, gorgonzola.
Gorgonzola.
Ha, meşhur.
Çok pis kokuyor. İşte whiskey case. Allah Allah. Yok yok.
Kokuyor.
Vallahi bilmiyorum.
Kokuyor ne?
Alkollü şeylerden mi ki bu? Ne o?
Alkollü herhalde.
Şu whiskey case.
Bak şu Sicilya şeysiymiş, peyniriymiş.
Pepato Sicilia. 100 gram 5.90.
Pecorino.
Geçelim mi? Geçelim.
Pecorino diyor.
Ne? Ne?
Evet, şöyle bakıyoruz. Hı? Şu peynir mi? Şu kocaman şey. Şu. 2 yıllık yarik. Oo. 2 yıllık diyor. 100 gramı 3.30 frank. 1000 gram 33. Kilosu 33 frank ya. 2 yıllık eskitme peynir. Bak 2 yıllık eskitme peynir 33 frank. Bak anlamadın sen.
Anladım.
2 yıllık peynir.
Gel.
Baba
Bizim şeyi kaça satıyorlar kilosunu? Gelsene.
33 değil, 3.30.
Hayır 100 gram o.
Gel bir bak Mete.
Kilosuna bakarsan.
Bizim şeyi kaça satıyorlardı?
Neyi? Aa o
Bir yoğurt peynirini.
onu mu? Burada çeşitli peynirler var. Bunlar da sirup. Sirup ne? Sirke mi? Evet. Bu öyle fondue. Fondue.
Kimin eti var mı diyor.
Bilmiyorum ki şeyden marketten bakar. Oradan daha iyi.
Şimdi bizim çıkış yerimiz neresi?
Şurası yine meşhur cadde.
Bu da bizim, bak görüyor musun? Bak bak. Bak kuşun
Nasıl parlak?
parlak ya. Kuş parlak, bas parlak. Yani İsviçre'nin havasından mıdır, suyundan mıdır? İnsanı, hayvanı parlak ama bu sigaraya bir çözüm bulamamışlar ya.
Bir tane alacak mısın?
Ne kadar?
3.80.
3.80. Ne? Kaç gramı?
100.
100 gramı. Ya Topkapı'da alır.
Bak 500 gram 10.
Ah, sistemi kuruyorlar. Mesela burada Ciao Bella çalarız. Darlena Shader. Ciao Bella, ciao Bella, ciao Bella. Ça ça ça. Elleri bağlanmış. Hı. Daha sistemi kuruyorlar abi. Sistemi kursunlar. Müzik sesi gelince döneriz geri. Böyle bir yer.
Hayır, burada bekleyelim, geri dönmüyor.
Photo House. Şurada Guess. Şurada Guess. Guess'ler var. Evet arkadaşlar. Burada Etam Paris. Paris. Calzedonia. Ha?
Bu sokak ünlü markaların olduğu sokakmış.
Evet.
Bu sokak normalde de zaten trafiğe kapalıymış.
Ha. Ha.
Ama şimdi biraz bu şeyler yapımı şeyleri falan olduğu için yol yapımı biraz karışık görünüyor.
Hı hı. Şurada handmade'ler.
Özellikle diyorlar hani Basel'e gelip de markaların olduğu yerden alışveriş yapmayı istiyorsanız bu sokağa gelmeniz gerek.
Hı hı.
iPhone var.
Markaların olduğu sokak bu sokak mıymış?
Aynen.
Basel'e gelip
Hı hı.
iPhone'a bakacağım ben.
yani
Ben iPhone 20 bakacağım.
bakalım.
Şeyden fırlamış gibi yer ya. Bunlar nasıl?
Dur, bunu izleyen kişiler, baba bunu izleyen çocuklara bir şey diyeceğim.
Ha. Ha, buraya girmiştik, hatırlıyor musun Mete? Aa. Ha. Söyle.
iPhone dükkanlarından o şey telefonu açınca direkt oyun oynayabiliyorum.
Ha. Evet, iPhone dükkanlarında telefonu açtığınız zaman direkt oyun oynayabiliyorsunuz. Evet, bak şurası çok güzelmiş. Ev mi? Yok, restoran. Burası restoran. Güzelmiş. Şöyle yol boyu bakarsanız da müthiş bir yürüyüş yeri. Şu çalışmalar bitseymiş daha güzelmiş. Ama daha bitmemiş. Çalışıyorlar.
Bu iPhone dükkanı nerede göstereceğim.
Golden Angel Apotheke. Neymiş bu da?
Soracak mısın?
Eczane gibi bir şey. Yok gel.
Yok şey soracak.
Göz.
Baba iPhone dükkanı neredeydi?
Yo, süslerin şey.
Yok yok yani.
Baba iPhone dükkanı neredeydi?
Bakıyorum abi, iPhone dükkanı nerede bakacağım. Ama daha vardı herhalde iPhone dükkanı için. Değil mi? Ha?
Ya şuraya girelim hadi.
Şöyle. <laughs> Ha?
Şuraya girelim.
Nereye?
H&M'den başlayalım.
Ha?
H&M.
Neresi?
H&M.
Böyle bir yer. Düşünsene, yazın buranın tadından yenmez. Çok güzel.
Tabii tabii.
Ama yazın da fiyatları bu fiyatlarda bulamazsınız. Yani. Şimdi bir İsviçre bir hafta 10 günlük bir İsviçre turunun maliyeti. Zaten esas maliyet uçaktır. Şöyle bakarsak ya da oteldir yani. Bunlar maliyettir. Diğeri ha 7 gün kalmışsın, ha 10 gün kalmışsın. Hiç o kadar da <laughs> önemli değil yani.
Ey çenem.
O 7 günle 10 günün farkı da yok.
Ey çenem.
Ey
Eğer dönüşte acelen yoksa ve belli bir masrafa girmişsen dönüşü uzatman senin için daha mantıklı. Schengen'i aldıktan sonra bayağı şeyim var, sürem var. 90 gün. Hakkım var ki 6 ayda.
Zara'yı çekelim.
Evet, Zara. Merhaba Zara'sı. Swatch. Bu da İsviçre'nin markası. Şöyle bakacak olursak Only. Evet. İsviçre saatleri de bunlar. Swatch. Christmas geliyor.
Devam edelim.
Şuraya bakalım mı?
Ha?
Şuraya bakalım mı?
Nereye? Türkçe. CA mı?
Helal.
Buradaki CA'ya mı bakacağız şu tarafa?
Bakalım mı?
Ha?
Bakalım mı?
Bilmiyorum ki. Köpekçik de burada. Neredeydi bu? Şey diğer yer. New Yorker. New Yorker. Akşam tekrar gelir miyiz?
Zor biraz ama.
Niye? Şu suyumuz bitti mi? Bir su dolduralım. Şuradan su doldurup içelim. Mete doldursun.
Boynumdan sırtıma doğru şey oldu.
Soğuk mu?
Yok şey.
Ne?
Hani kramp gibi olur ya böyle bir.
Ha ha.
Öyle bir ağrı oldu.
Aa, orası biraz kaygan Mete.
Diğer taraftan mı doldursak?
Gel diğer taraftan dolduralım. Hadi doldur. Kayabilir orası, dikkat et. Ben tutuyorum. Gel. Ayağına dikkat et. Dur ben alayım seni. Sık, onu sıkı tut, sıkı tut. Gel. Ay. Yorulduk ha. Bu ne? Breitling marka. Valla çok saatlerden anlamıyorum işte burada da. Yine saatler var. Noel Baba saat satıyor. Kaça?
8400, 8500, 8950.
Of, anlamıyorum dedim ama demek ki
Anlıyormuşsun demek ki.
<laughs> 8750, 8400, 8500, 8950. 9000 frank desen ne eder? 180 bin lira mı? Değil mi? 1000 frangın 1000 frangın 2 20 bin lira desen 180 bin lira.
Yani.
Abi o zaman burası yetkili bir abiymiş. <laughs> Siz yetkili bir abiye benziyorsunuz. Kiboş. Ben hiç anlamadığım için.
Baba, birim olarak yapsak da pahalı ki.
Abi ne olarak çarparsan çarp, istersen Güney Afrika parası olarak çarp, gene de pahalı.
Starbucks ne kadarmış?
180 bin lira.
180.
Biriminde de var.
Yok abi, birim birim fark etmez abi.
Sağ Aynen direkt pahalı.
Pahalı. Yani buranın piyasası için bile pahalı bence, bana soruyorsan. Şöyle bir alan. Öf be.
Aa, kavga ediyorlar.
Oo. <laughs> Dövüşmen kuzum.
Gel.
Dövüşmen. Hayır. Görmeyeceğim bir daha. Görmeyeceğim. <laughs> Yani. Mete.
Beyaz köpek ama daha.
Bunlar da.
Aa, beyaz köpek. Aa, beyaz köpek daha güçlüydü.
Mete. Şimdi sana bir soru gelsin mi? Elimizde iki tane yavru köpek var. Bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz. Hangisi büyüyünce yener kavgada?
Baba.
Hı hı. Gel gel. Hangisi yener?
Siyah.
Hayır.
Neden?
Beyaz? Hayır. Hangisini iyi beslersem o yener. Tamam mı Mete? İçimizdeki olumlu ve olumsuz duygular var ya. Olumlu duyguları iyi besleyeceğiz. Olumsuz duyguları da zayıf bırakacağız ki olumlu özelliklerimiz gelişsin. Olumsuz özelliklerimiz kalsın.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Bu da böyle bir. Bu bilgi için de para istemiyoruz Mete.
Evet.
Burası neresi? Louis Vuitton. Vuitton.
Özel bir çanta. Bu da özel bir marka anne.
Bakayım özel bir marka olduğunu şu tipinden anlayabildik ama fiyat da yazmıyor. Niye yazmıyor? Evet, fiyat da yazmıyor.
Bilmiyorum.
Çünkü çok pahalı.
Mete şimdi bilemiyoruz ki çok mu pahalı, az mı pahalı. Şunlar da yeni başka bir mağazamız Hermes. Perosa.
Şurası biraz daha büyük duruyor.
Ha?
Şurası.
Perosa?
Haluber diyor ya.
Neresi?
Şu mağaza bak.
Ha, şurası da şeymiş.
Perosa'nın yan tarafı.
Aynen. Şurada Bali Bali şeyleri.
Ama bir yerde kuş var daha var.
Kuş kenara çekilelim. Kuş çekil oğlum. Harcarlar seni. Çekil. Hakikaten kuş da şey. Ha?
Genelde elbise tarzı mı?
Bilmiyorum ki. Burası da böyle bir yer. Akşam çıkmaz mıyız?
Çıkarız. Çıkarız, şey yaparız, dinleniriz. Birden çıkarsa.
Nereye gidiyoruz?
Ben sana şey